Sevgili Gerçek TV izleyicileri, hepinize merhaba. Yeni bir programla karşınızdayız. Ramazan sohbetleri yapacağız. İhsan Eliaçık hocamızla. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi, sağ olun, teşekkürler.
Halkımızın Ramazanı hayırlı olsun.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlara vesile olsun.
Amin.
Müslümanlar neden oruç tutuyorlar hocam?
Şimdi bu oruç sadece Müslümanlara mahsus bir şey değil. Tüm dinlerde oruç var. Benim takip ettiğim, görebildiğim kadarıyla Yahudilikte var, Hristiyanlıkta var, Zerdüştlük'te var, Budizm'de, Hinduizm'de var, Uzak Doğu dinlerinde var, İskandinav dinlerinde var, Kızılderili dinlerinde, tabii tabii hepsinde, paganlarda bile var.
Çok tanrılı dinlerde de var aslında. Evet.
Tüm dini dünya, hatta insanlığın tamamına neredeyse dini anlamda mal olmuş bir şey. Orucun niye tutulduğuna gelince, bence oruç Kur'an-ı Kerim'de 4 yerde geçiyor. Bakara suresi 183, 184, 185 ve 180. ayetler. Gayet kısa, anlaşılır, net bir ifadelerle orucun kime farz olduğu, kimlerin bundan muaf olduğu, ne zaman başlayacağı, ne zaman biteceği, ne amaçla vaaz olunduğu açıklanıyor ve orada deniyor ki لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, umulur ki sakınırsınız. Yani umulur ki takva sahibi olursunuz demek. Takva sahibi, yani orucu takvaya bağlıyor Kur'an-ı Kerim. Takvalı olmanız için oruç tutmalısınız. Bunu sizin için size farz kıldık diyor. O zaman takvalı olmak ne demek? Takva sakınmak demek, ittika etmek, sakınmak demek. Yani zarar vermekten ve zarara zararla karşılık vermekten sakınmak. Yani bu sakınma yaşayan Türkçe'de fazla kullanılmıyor. Türkçe ama yaşayan Türkçe değil. Bunu biraz daha yaşayan Türkçe'ye çevirecek olursak sakınmak dediğimiz şey, yani zarar vermekten sakınmak dediğimiz şey kişinin kendine bir sınır çizmesi ve o sınırı aşmaması. Başkasının hakkına, hukukuna tecavüz etmemesi, sınırında kalması. Yani haddini bilmesi.
Ama bu sadece oruç dönemine ait bir şey mi bir Müslüman için?
Yok.
Bütün
Şimdi oruç, yani Ramazan'da sakının da diğer günler serbest demiyor yani. Diyor ki Ramazan'ı diyor bu orucu tutarsanız umulur ki sakınmayı öğrenirsiniz. Sizin sakınmayı öğrenmenize yardımcı olmak içindir bu demeye getiriyor. Şimdi şöyle, şimdi dinler müntesiplerini eğitirler. Dinlerin müntesiplerin eğitimle yöntemleri de daha çok bir ritüeller aracılığıyla olur. Mesela namaz kılmaktan bir maksat vardır. Abdest almaktan maksat vardır. Oruç tutmaktan bir maksat vardır. Yani diyelim namaz kılıyorsun, alnını secdeye değiyorsun. Toprağa değmek, böyle yere yatmak. Başkasının önünde bunu yapsan bayağı alçaltıcı bir durumdur. Ama işte boşluğa böyle kıbleye doğru yönelip işte Allah'a secde ediyorum dediğin zaman veya eğildiğin zaman yani sana demek istiyor ki hayatın içinde de bu şekilde işte gücün, kudretin, paranın, çıkarın, menfaatin karşısında böyle eğilme. Sadece Allah'ın önünde eğil. Bunu öğren diyor yani. Veya eline diyelim, eli eskiden dillerde şey var.
Kişi bir günah işlediği zaman eski pagan tanrılarında da böyle. Yani diliyle günah işlediği dilini kesiyor. Burnunu kesiyor, kulağını kesiyor, parmağını kesiyor, ayağını kesiyor. Affettirmek için.
Tanrı'ya adıyor aslında.
Tanrı'ya adıyor yani. Affet beni diyor yani. İşte bu günah işlediğim bu organı kesiyorum falan diyor. Onu kurban ediyor. Böyle gelenekler gelişmiş. Şimdi İslamiyet bu dinler tarihi içerisinde önceki dinlerin reformcusu olduğu için, yani son reformcu din olduğu için önceki dinlerdeki insana zarar veren tarafları ve rasyonel olmayan tarafları ve rasyonelleştirme gibi bir misyon biçtiği için kendisine, mesela bu abdesti de rasyonelleştirmiş. Yani diyor ki elinle mi günah işledin? Elini böyle yıkacaksın. Burnuna mı günah işledin? Böyle burnuna su vereceksin. Kulağa su vereceksin. Yıkacaksın ve o yaptığın işi bir daha yapmayacaksın. O zaman piri pak olursun. Gerek yok yani buraları kesmeye diyor yani. Onu rasyonelleştirmiş oluyor. Suyla böyle geçiş sağlıyor yani.
Yani kendini cezalandırma.
Cezalandırma. Buna gerek yok diyor. Tanrı da böyle bir şey istemiyor. Yani insanın zararına olan bir ibadet, ritüel olmaz diyor yani. Bu da bir ibadetlerin rasyonelleştirmesi ve insana yararlı hale getirilmesi olduğunu görüyoruz. Şimdi oruçta da böyle. Mesela 3 gün süren oruç var. 10 gün süren oruç var. Bir gün oruç, bir gün iftar. Bir gün oruç, bir öyle Davut orucu diye oruç var. Sonra gece, gündüz sürekli su içmeyeceksin, yemek yemeyeceksin, cinsel ilişkiden uzak duracaksın. Haftalar boyunca, aylar boyunca türünden oruçlar var. Şimdi İslamiyet bunu da rasyonelleştirmiş. Zaten var olan bir uygulamayı demiş ki gündüz tan yeri ağardığında başlayacaksınız. Akşam karardığı zaman bitecek. Gece yok oruç. Böyle 24 saat değil yani. 24'ün yarısı yaklaşık 12 saat işte. Gündüz olacak bu iş diyor ve hastaysanız, bir seyahate çıkmışsanız veya takat getiremiyorsanız, yani oruç tuttuğunuzda bir hastalığınız nüksediyorsa veya bu tür aç kalmalara falan dayanamıyorsanız onlar hariç. Diğerleri yemek, içmek ve cinsel ilişkiden uzak durarak bir gün boyunca, bir gündüz boyunca kendinizi tutmayı bu şekilde öğreneceksiniz diyerek önceki dinlerdeki orucu biraz daha kolay, biraz daha anlaşılır, daha rasyonel hale getirmiş oluyor. Benim bu oruçla ilgili ayetlerden ve modern insan psikolojisiyle ilgili okumalardan çıkardığım sonuç şu. Şimdi Freud'a göre insandaki temel dürtü saldırganlıktır ve saldırganlığı besleyen ana hormon da cinselliktir. Yani cinsellikten kaynaklanan saldırganlık. Erkeklerde daha çok cinsellikten kaynaklanan saldırganlık oluyor. Kadınlarda da saldırganlık var ama onlarda daha çok bir ele geçirme tarzında. Dolayısıyla bu ikisini böyle ele geçirme dürtüsü, yani başkasının diyelim bedenini ele geçirme, toprağını ele geçirme, malını ele geçirme, gasp etme, el koyma, bu dürtü.
Gasp etme.
Bu dürtünün çeşitleri var. Taciz tecavüzden tut, yani taciz tecavüzden tut, zor kullanmaya kadar, mala çökmeye kadar.
Zor kullanmaz.
Bunların hepsi saldırganlık dürtüleridir. Yani başkasına göz dikme. Bunun İslam'daki zıttı kanaattır.
Yani var olanla yetinme. Şimdi oruç psikolojik olarak iki, niye tutuyor oruç dedi ya, iki tane temel sebebi var. Biri psikolojik, biri sosyolojik. Sosyolojik olan insanoğlundaki bu temel dürtüyü kontrol altına almayı öğretme.
Var olanla yetinmeyi, kanaat getirmeyi.
Ha, var olana saldırma diyor yani. Başkasının neyle saldırırsın sen? Başkasının bedenine gözlüyorsun. O zaman diyor cinsel oruç tutacaksın. Yapmayacaksın yani bu 12 saat boyunca onu yapmayacaksın. İçinden gelse bile yapmayacaksın.
Yemeğine.
Yemeyeceksin. Yemediğin zaman, aç kaldığın zaman vücut tabii başkasının erzağına göre yemediğin zaman vücut hücreleri zayıflıyor.
Başkasının erzağına göz dikmeyeceksin yani.
Mesela ben düşünüyorum, çok düşündüm senin sorduğun soru. Ya bu orucu biz niye tutuyoruz yani bu neden acaba diye. Mesela şöyle bir kanaatim vardı. Şimdi oruç tuttuğumuz zaman bu çok istenen, zevk aldığımız bir şey değil. Yani oruç tutmaktan kimse zevk almaz aslında. Çünkü aç kalıyorsun yani.
Cezalandırıyorsun aslında. Ben başka bir boyutuyla söyleyeyim yani.
Ha, bravo. Bravo, aynen. Bak benim ağzımdaki sözü sen söyledin. Ben o sonuca vardım. Yani bu bize cezalandırma gibi bir şey aslında. İlahi cezalandırma gibi. Yani demek istiyor ki orucun psikolojik boyunca saldırganlığa devam ederseniz bunu aç kalarak ödeyeceksiniz ve kendinizi tutmayı öğreneceksiniz. Bunun başka yolu yok yani. Şimdi polis zoruyla, ceza hukuku engellemesiyle insanları nereye kadar saldırganlıkta durdurabilirsiniz? En sağlıklı yol insanın kendi kendine kanaati öğrenmesi ve saldırmaması. Yani kendi nefsine hakim olmasıdır. Taciz tecavüzde bulunmayacaksın, başkasının rızkına göz dikmezsin, başkasının toprağına göz dikmezsin, kendi çalıştığınla geçineceksin ve buna razı olacaksın diye
Hocam oruç bize nefsimizi köreltmeyi mi öğretiyor?
nefsimize hakim olmayı öğretiyor. Köreltme, yok edemeyiz de.
Evet.
Mesela 12 saat diyor tutacaksınız ama geceleyin serbest diyor yani. Geceleyin eşinizle ilişkiye girebilirsiniz diye de ayet var. Gece kaldırıyor onu. Ama sabah başladığı zaman gündüz boyunca, yani ben şunu anlıyorum. İçimizdeki kin, öfke, haset, şehvet, iştah, hırs gibi duygulardan kaynaklanan saldırganlık dürtülerini gemleme ve onlara hakim olmayı bize öğretmeye çalışıyor. İlla öğretir diye de bir kural yok yani. Kimi var ki kuru kuruya aç kalmaktan ibaret. Hiçbir şey öğrendiği falan yok yani. Ama gerçek oruç, yani sizin işte gerçek TV diyorsun yani. Gerçek TV.
TV.
<laughs> Şimdi bir sürü TV var. <laughs> Bir de gerçek.
Biz orada bir de TV yaptık.
<laughs> Tamam.
TV de değil yani. <laughs>
TV evet. Şimdi her şeyin bir gerçeği ve sahtesi var. Televizyonların da gerçeği var. Gazetecinin de sahtesi gerçeği var. Siyasetçinin de. Şimdi orucun da bir sahtesi gerçeği var tabii ki canım. Sureta tutulan oruçlar var. Bugün binlerce insanın tuttuğu orucun çoğu bana göre sureta. Anam görsün diye, babam görsün diye, komşu ne der diye böyle tutulan. Ama gerçek oruçtan bahsediyoruz biz. Eğer gerçek oruç tutuyorsan iç dünyana hakim olmayı öğreneceksin. Peygambere demişler ki, senin şeytanın yok mu? O demiş ki var. Şeytan insanın içindeki kötülük dürtüleridir. Oradan seslenir insana yani. Kibirle, hasetle.
Şehvetle, iştahla, hırsla. Bunlar insana kötülük yaptırır. Ama ben demiş şeytanımı Müslüman ettim. Yani şeytan, yani içimdeki o dürtüler bana teslim oldu. Ben onları yönetiyorum. Onlar beni yönetemiyor. Ama onların tamamını da içimden kazıdım demiyor yani. Yok ettim demiyor.
Yönetiyorum diyor.
Yönetiyorum diyor. Onları ben yönetiyorum. Onların beni yönetmesine izin vermiyorum. Yani düşünsene be, hırsını, içindeki hırsını sen yönetiyorsun. Şehevi duygularını sen yönetiyorsun. Yani insanda büyüklenme vardır, kibirlenme vardır, benlik duygusu vardır, ego vardır. Bunlar hepsini senin yönetmeni sağlamaya yönelik bir ritüel oruç. Ama anlayabilene, bu işin gerçekten hakkını verebilen için böyle bir şey yapabilir mi? Oruç bunu sağlar mı? Evet, sağlayabilir. Ama hakkını vermek ve gerçeğini yapmak kaydıyla. Bunu ben psikolojik yönü olduğunu düşünüyorum. Bir de sosyolojik yönü var. Yani psikolojik iç dünyamızla ilgili olan, sosyolojik de dış dünyamızla ilgili olan gerekçesi orucun. O da toplumda var olan açlık ve yoksulluk ile ilgilidir. Yani bazı insanlar şu anda aç ama bazıları da tok. Bazılarının evi var, bazılarının yok. Bazılarında çok, bazılarında az. Bazıları çalışıyor, çalışıyor, ömrü boyunca bir ev sahibi olamıyor. Ama bazıları bakıyorsun 6 ayda 100 tane evi oluyor. Bu nasıl oluyor?
Onlarca, yüzlerce ev var. Siz 30 yıl boyunca bir ev, bir araba için uğraşırken biri belki de her yıl araba değiştiriyor, belki 6 ayda bir değiştiriyor.
Ve tabii yani bazılarına Allah yürü ya kulum mu diyor. Bazılarına sen otur ya kulum diyor herhalde. Öyle denir yani. Şimdi bu neyle oluyor? Allah'ın yürü ya kulum demesiyle falan olmuyor. İnsanlar yürüyor canım, birileri yürüyor yani. Çünkü onlarda şey yok.
Ya da birileri yürütülüyor oraya doğru.
Yürütülüyor.
Önü açılıyor.
Önü açılıyor. Kurnaz olduklarını düşünüyorlar. Yani bu açlık ve yoksulluk meselesine aldırış etmemek bence ilahi iradenin de zoruna gidiyor. Diyor ki madem geçen yıldan bu yıla kadar, bak geçen yıl bir ay aç durdunuz, size açlığı ve yoksulluğu gündeminize Ramazan yoluyla getirdik. Ama görüyoruz ki hiç aldırış etmemişsiniz. Yani açlığa, yoksulluğa neden olanlar var. Buna aldırış etmeyenler var. Birileri orada açken öbürleri daha çok zenginleşenler var.
Daha çok zenginleşen, daha çok yoksullaşanlar var.
Ve bu her gün artıyor, giderek açılıyor uçurum. O zaman bir ay daha. Şimdi bu bize sembolik olarak, yani niye her ay değil de bir ay canım dersen, ya bu dinlerin ritüelleri böyledir yani. Sana bir ay bu orucu tutturur. Böyle bir vakit sana namazı kıldırır. Burnunu yere sürter yani. Veya seni götürür bir Kabe'nin etrafında tanımadığın insanların arasına sokup kadın erkek siyah beyaz ayrımı da ortadan kaldırarak Ve bir tane mezara girdiğin kefen sana giydirerek dolandırır. Bundan ne yapılmak istediğini sen anlayacaksın. Mesela hac tamamen bir eşitlik ritüelidir. Ama insanların bunu çoğu anlamıyor. Dolayısıyla şimdi Ramazan ayı da sosyolojik olarak dışarıdaki ve açlığı, yoksulluğu bizim gündemimize tutma amacıyla bize tutturuluyor. Yani bir madem bu ortadan kalkmıyor, o zaman bu cezayı çekeceksiniz deniyor gibidir. Mesela ben çok düşündüm. Mesela oruç tutmasak ne olur ki? Ne yapmaya çalışıyor yani? Oruç bize ne vermeye çalışıyor? Şimdi buradan yola çıkarak şöyle diyorum. Psikolojik olarak eğer insanlar kendini tutmayı öğrenirse, nefsine hakim olursa, saldırganlıklar sona ererse, yani faraza yani, sosyolojik olarak da şu dış dünyada, yaşadığımız toplumda ve dünyada açlık ve yoksulluk dediğin şey tamamen ortadan kalkarsa artık oruç tutmaya da gerek yok.
Evet hocam, bir başka zaman ya da yarın tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Tamam, eyvallah.
Sevgili Gerçek TV izleyicileri, bizi izlemeye devam edin. İhsan Eliaçık hocamla beraber Ramazan sohbetleri yapmaya devam edeceğiz. İyi akşamlar diliyoruz.